Selamun aleyküm değerli bacılarım, kardeşlerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Bugün çarşıda işim vardı arkadaşlar. Oradan geldim, evlerimi biraz toparladım. Şimdi güzel bir çayımızın yanına pasta yapalım. Hep birlikte sizlerle inşallah. Malzemelerim burada, hemen geçelim. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Şöyle 160 gram paket yağ arkadaşlar. Eğer tereyağınız varsa bunu tereyağı kullanın, çok güzel oluyor. Vallahi ben bugün çarşıya gittim. İşlerim vardı, çarşıda tereyağı alacaktım aslında, unutmuşum. Eve geldikten sonra hiç gözüm almadı tekrardan markete gitmeyi. O yüzden evdeki margarinle yapıyorum ben ama kesinlikle evinizde tereyağı varsa tereyağı kullanın siz. 160 gram paket yağımız var. Şöyle 200 gram normal su bardaklarıyla şekerimiz var. Önce bunu güzelce çırpacak arkadaşlar. Yağı önceden çıkartmıştım ama tamamen erimemiş. Bayağıdır da peteğin üstünde beklettim tabakta. O yüzden biraz top top oluyor ama sizinki oda sıcaklığında olsun. Bir bunu 5-10 dakikaya yakın çırpalım arkadaşlar. Şekerimiz içinde güzelce erisin. Makinemden çok ses geliyor. O yüzden tekrardan söyleyeyim. Bunu bir 5-10 dakika çırpın. Şeker içinde güzelce eriyene kadar. Hemen şöyle tabağımızın kenarlarını bir toparlayalım arkadaşlar. 5-6 dakika dediğim gibi çırptım ben bunu. Hemen şöyle burada 250 gram peynirim var. Süzme peynir. Onu da güzelce çırpacağım.
Şimdi şeker, peynir, yağ karışımımızı güzelce çırptık. Şöyle kenarlarını tekrardan toparlayayım arkadaşlar. Burada 3 tane yumurtamız var. Yumurtamı da döktüm. Tekrardan bunu da güzelce çırpalım. Yumurtamızın karışımı olana kadar güzelce çırpalım değerli takipçilerim. Hemen şöyle kenarlarını ortasına verelim. Mikroda robotum tam girmiyor şeyin içine. Kenarları kaldı. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Karıştırdım. Tekrardan çırpacağım şimdi güzelce. Şimdi güzelce çırptık. Harcımızı şöyle bir daha karıştıralım. Şimdi burada şöyle göstereyim arkadaşlar. 300 gram unumuz var. Bu da ne yapıyor? Normal 200 milimlik su bardağıyla 1,5 su bardağı unumuz var. Şöyle güzelce karıştıracağım. Bunu karıştırmadan önce arkadaşlar bir paket kabartma tozum var. Onu hemen ilave ettim. Şöyle çok az vanilyamın 1/4'ini kattım. Şimdi şöyle güzelce Karıştıralım. Unumuzu eledim. Elenmiş un kullanın arkadaşlar. Hemen geri kalan unumu da şöyle yavaş yavaş ilave edin. Geri kalan unumu hepsini döktüm. Bunları da güzelce karıştıralım. Geride kalan malzemelerimizden sadece şöyle hemen bardağımı kenara aldım. Şöyle üzümümüz var. Bu üzümümüzü de yıkadım güzelce arkadaşlar. Önce ısladım sıcak suyla, sonra yıkadım. Kuruladım. En son onu katıp fırınımıza gönderecek inşallah. Şöyle bastıra bastıra. Hamurumuzu güzelce toparladıktan sonra arkadaşlar üzümümüzü şöyle dökelim. Bunu da aynen o şekil çevire çevire karıştıralım. Her tarafına yayılsın üzümlerimiz. Hamurumuzu görüyorsunuz. Gayet kıvamı yerinde. Yeterli arkadaşlar. Hemen kek kalıbımın içine kağıdımı kestim. Yuvarlak şekilde serdim. Kenarlarında yağ ile sürerek toparlaştırdım. Çünkü kekimiz oraya yapışmasın. Hepsini sıyırdık. Güzelce israf etmeden. Şimdi şöyle kek kalıbımıza yayalım. Her tarafına aynı eşitte. Fırınım 180 derecede açık arkadaşlar. Şu an ısınıyor.
Tamamdır. Hemen fırınımıza gönderelim. Bacılarım pastam pişti gördüğünüz gibi hemen şöyle şu tarafını çevirin. Kek kalıbımızdan çıkartalım. Kek kalıbımızdan çıkartıp şöyle servis tabağımıza aldık arkadaşlar. Üzerini pudra şekeriyle süsleyelim. Tabii kekimi hemen çıkarttıktan sonra ben hemen videoma başlamadım. Soğusun diye. Çünkü pudra şekeri bunun üzerinde erir arkadaşlar sıcak olursa. Şöyle gayet güzel çekti kendini. Yeterli. Gayet güzel pudra şekerimiz fazla fazla oldu. Hemen bakalım. Şöyle keselim kekimizin içini. Çay saatlerinizin yanında 5 dakikada yapabileceğiniz pasta arkadaşlar. Ne kadar güzel kabardı görüyorsunuz. Hemen şöyle bastırın bir. Hiç hamur olmadı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir yaptığımız pastamızı. Beğendiyseniz kanalımıza kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.